Aracımda fabrikasyon olarak bulunan sesli park sensörü sistemini orta konsola eklediğim dokunmatik ekrana entegre ederek mesafe yazması için kolları sıvadım. Ekran kontrolü için tasarımını yaptığım elektronik kartıma aracın park sensörü zilinden gelen hattaki sinyalin sıklığını ölçecek bir pin ekledim. Her zamanki gibi kart üretimini PCBWay firmasından 5 dolar karşılığında ürettirip siparişi geçtim. Kartın elime ulaşmasıyla gerekli komponentleri lehimleyip yazılım tarafında işe başlıyoruz. Binlerce satır kod içerisinden ufak bir güncelleme yaparak bu özelliği yazılımsal olarak oluşturdum. Daha sonra ekran tarafında güzel bir tasarım oluşturarak araç içi ışıklandırmasına uygun olacak şekilde bir gösterge ekledim. Ayrıca ayar menüsünde kullanıcı tarafından bu özelliğin açılıp kapatılabileceği bir opsiyon da bulunmaktadır. Masada gerekli test ve kontrolleri yaptıktan sonra araca montajladığım sistemin hem görüntülü hem de sesli olması, ayrıca çok düşük hata payıyla ölçüm yapması gerçekten keyif verici. Piyasaya yön ve ilham veren modifiyeler için takipte kalın.